Çinlilerde insaf kelimesi yok. Doğu Türkistanlılarda bir insan hakkından bahsetmek asla mümkün değil. Onlar ya bizim gibi olacaksın, Çinli olacaksın ya da olmayacaksın, öleceksin. Küçük yaşımdan başlayarak Çinliler adam değil diye büyüyordum. Ben abdestsiz dışarı çıkmam. Bıçaklar zincirli, kodlu. Ekmek bıçakları bile zincirli. Anne ya kendi oğlunun öldüğü kurşunun parasını ödemek ne, ne demek yani düşünün. Nasıl olur senin gibi bir gazeteci başörtü taktın? Bizim karşımıza geçtin. Her gün ağlıyordum. Her gün sabah işe giderken ayna bakarak çok ağlıyordum ben. Dedim ki ya Rabbim senin razılığın için başörtü taktım ama Çin'in baskısıyla, senin düşmanının baskısıyla ben başörtümü arkadan takmak zorunda kaldım diye ağlıyordum. Yaptıklarını dünya duyurmamak için daha da çok fazla güç sarf ediyor. Keşke bomba yağsaydı, burada da zulüm olduğunu dünya duysaydı. Ben Doğu Türkistan bir gün bile unutamadım. O kadar özlüyorum.